Daha önceki çalışmalarınızdan ötürü ama yerelde de önemli bir görevdesiniz. Büyükşehir Belediyesi'ne Tarım Komisyonu Başkanısınız ve ben hep çıkış noktasının tarım ve tarıma dayalı sanayi olduğunu düşünüyorum. İlkokulda da bize öğretirlerdi. Kendi başına yeten 7 ülkeden biriydik ama son derece günlerde geriye doğru gitmeler başladı. Hollanda gibi bir Konya Ovası kadar bir ülke ilk üç arasında Amerika, Çin'le beraber, İsrail tabii ki yine ön planda ama Türkiye birçok üründe bir numara olmasına rağmen hep geriye doğru gidiyor. Siz de Kemalpaşalısınız. Kemalpaşa'da kiraz çok önemli ama bu sene don olayı nedeniyle birçok çiftçi mağdur. Çoğu evde artık kiraz yiyemeyeceğiz gibi çok iyi olan kirazlar da ihracata gidecek gibi duruyor. Çiftçi büyük bir zarar etti. Yerelde çiftçiye ne gibi katkılar olacak ve genel olarak hükümetin bu konuda bir çabası var mı?
Şimdi şöyle, yani çok can alıcı bir konuya dokundunuz. Tarım geleceğin işi. Çünkü sonuç itibariyle işte hani tarladan çatala sofraya denilen nokta, bütün besinimiz tabağımızda. Tabağımızdan geriye adım adım gidersek, hani kirazdan başlayalım. Kiraz bu yıl yok yılı gibi bir şey. Neden? Bu iklim krizleri sayesinde öyle tahmin ediyorum üst üste 3-4 tane don olayı yaşadık ki son don olayında da tam kirazın çiçek açma mevsimiydi. Kiraz üreticisi bundan çok ciddi etkilendi. Bu sadece kirazda değil. Galiba 66 ilimiz bu don olayından, hani Malatya'nın kayısısından Antep'in Antep fıstığına kadar, Hatay'daki üreticiden Çanakkale'deki üreticiye kadar, Manisa'nın üzüm bağlarına kadar çok, çok ciddi bir şekilde etkilenildi. Tabii burada hani tarımla ilgileniyoruz. Bir anda beynime üşüşe veren cümleler, hangisini sıraya koyacağım diye düşünüyorum. Çünkü bir taraftan işte biraz önce söyledik, pestisit meselemiz var. Bütün imkansızlıklar dahilinde ki Rusya'ya olan borçlarını portakalla, narenciye ile ödemiş bir milletiz. Bu yapılabilecekken diğer taraftan zeytini nasıl köklediğimizi, oraları maden sahalarına dönüştürdüğümüzü, yani aslında bir zeytinin, bir zeytinyağının belki o yerden çıkarılan madenden daha kıymetli olduğunu idrak ettiğimiz gün belki sorunları daha iyi çözeceğiz ya da daha iyi algılayacağız. Yani çiftçinin için bu yıl gerçekten zor bir yıl.
Özellikle meyve konusunda ciddi sıkıntılar yaşayacağız. Kemalpaşa'da dün bir arkadaşımızla konuşurken 30 dönümlük bir araziden 1 tona yakın kiraz. Yani bu tarif edilebilir bir şey değil bir üretici için. Peki bu dönemde olması gereken işte nedir? Bir tarsim sigortası son zamanlarda ortaya çıktı. Doğru bir şey. Ama şurada sıkıntı başlıyor. İnsanlar sigorta yaptırabilecek bütçeleri zaten yok. Ki kıt kanaat imkanlarla bunu yapmaya karar verdiklerinde de Tarsim sigortaları diyor ki ben normal koşullarda yağmura, suya, sele 1 liraya bu işi yapıyorsam don işin içine girdiğinde bu iş ikiye katlıyor. Ve vatandaşlar bu noktadan geri çekilmek zorunda kalıyor. Onun haricinde şu anda Türkiye'de çiftçimizin normal borcu 950 milyar, ben bunu yuvarladım, 1 trilyon. Yani bu 1 trilyon da hani zaman kavramından dolayı vatandaşımıza sıradan bir şey gibi gelmesin. Eski parayla bir katrilyondan bahsediyoruz.
Evet.
Yani o 6 sıfırı atmasak katrilyonlardan bahsediyoruz. Çiftçimiz çok ciddi manada borçlu. Buradan iktidara şöyle bir sesleniş yapabilmemiz lazım. Bu insanların borçlarını faizleriyle beraber silin. Bunu yapamıyorsanız faizlerini silin, borçlarını uzun vade erteleyin. Ve gayri safi yurt içi hasıladan bunlara söz verdiğiniz %1. Ve AK Parti iktidar olduğu günden bugüne kadar bu gerçekleşmemiş. Sadece 2007 yılında 0,7'ye yaklaşmış. Yani üreticiyi kaybediyoruz, çiftçiyi kaybediyoruz. Bunları kaybettiğimiz zaman geriye dönüp baktığımızda neyi kaybediyoruz? Tarımsal alışkanlıklarımızı kaybediyoruz. Köylerimizi kaybediyoruz. Köydeki vatandaşımızı şehire getirip sudan çıkmış balık gibi ne yapacağını düşünen, çoluğuna çocuğuna çare arayan, biz tabii bir taraftan şeyden de kopuk değiliz. Şimdi kentsel dönüşüm gibi bir gerçeğimiz var. İnsanların özellikle 1950'lerden bugüne kadar yaşadığı gecekondu mentalitesinin geldiği o insanları, şimdi şehir hastanelerine geçebilirim. Şehir hastanelerinde acillerin artık bir insan almaz, hastanelerde yer bulunmaz, doktorlar randevu veremez. Yani o övüne övüne anlatılan sistemin aslında ne kadar yerle bir olduğuna kadar götürebiliriz konuyu. Dolayısıyla bunların olmasını istemiyorsak ve kırsal arazi, bugün Türkiye'de de çok ciddi bir ekilmeyen arazi var. Ya bunların sebepleriyle iktidar yüzleşmeyecek de kim yüzleşecek? Ben mi yüzleşeceğim? O zaman bırakacaksınız iktidarı bir an evvel, orada derder tepinmeyeceksiniz biz iktidarız falan diye. Sorunlar büyümüş, sorunlar çığ gibi olmuş. Siz hala iktidarı tutmanın derdindesiniz. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bütün bu söylediklerimiz inanın bir gelecek sorunu. Geleceğe bırakmamamız gereken sorunlar. Şimdi Hollanda'yı özellikle not aldım. Hollanda'yı evet Konya kadar bir yer ama zannetmeyin o bina Hollanda gibi yerden dünyanın tarımına hükmediyorlar. Tarımda teknoloji ve aklı birleştirmişler. Tabii ki orada üretimler var ama dünya üretiminde de çok ciddi söz sahibiler. Yani kimsenin belki baharatı bilmediği tarihlerde Hindistan'dan baharatı alıyorlar. Önce Çin'den alıyorlar. Sonra Çinliler bu işe uyanıyor. 1600'lü yıllarda o hani keşif yılları, coğrafi şartların olduğu, Kristof Kolomb'un Amerika'yı bulduğu yıllarda Çinliler fiyatları yükselince Hindistan'a geçiyorlar. Yani öyle bir yapıyla kendilerini kurmuşlar ki işte bize bu lazım. Bu coğrafya çok fazla ayak altı olmuş bir yer. Bunu kontrol etmemiz lazım. Elbette hani başka bir yere de geçmek istemiyorum. Daldan dala konuyoruz. Hani Yahudiler o Atatürk Cumhuriyeti ile beraber ki Osmanlı kucak açmış.
Evet.
Efendime söyleyeyim Osmanlı coğrafyası insanlara kucak açmış. Onlara kimliklerine zarar gelmeden bugünlere gelmelerini sağlamış. Ama bu insanlar hem kendi kültürlerini götürmüşler, hem insanları orada eritmişler, hem de belki bilimle, belki akılla, belki de serbest düşünceyle, adına ne dersek diyelim, tarımı geliştirmişler. Ve bugün işte o bir avuç dediğimiz, Konya kadar dediğimiz, bizde kaç tane Konya var? 81 tane vilayetimiz olduğunu düşünürsek 81 tane Konya var.
Tabii. Yani.
Geçen gün gene ilginç bir yazı okudum. Şöyle diyordu mesleğimizle ilgili. Bizde 40 küsür tane veteriner fakültesi var. Almanya'da 5 tane veteriner fakültesi var ama biz Almanya'dan hayvan ithal ediyoruz. O kadar ağırıma gitti ki.
Yani durum budur. Gerçek budur. Biz öyle dünya devleti falan olduğumuz yok. Evet, topraklarımızın bize bahşettiği, coğrafyamızın bize bahşettiği, tarihimizin bahşettiği bir güce sahibiz. Ama bu gücü olur olmadık yerlere evriltmek yerine bu coğrafyayı yeşertmek. Şimdi köylüden geldik. Köylü neden bu azabı çekiyor? Neden bizim köylü nüfusumuz %20'lere düştü? %60, %40'tık. Cehaletimiz sebebiyle. Bize dayatılanların ne olduğunu biraz önce Ümit Özdağ'dan bahsettik. Ümit Özdağ 2-3 adım sonrasını görüyor ve karşı duruyor. Bugünkü bulunduğumuz tablo da budur. Zeytinleri kesmeyelim, ormanları yok etmeyelim, suyumuzu vahşi kullanmayalım, kullandırmayalım. Bu insanların önüne düşün. Bu insanların ama bütçeden, ama gayri safi milli hasıladan, her yurt içi hasıladan neyse verin, bu insanlar çalışsınlar. Ziraat Bankası'nın kredilerini büyük büyük holdinglere ucuz ucuz vermek yerine bu insanlara verin ki çalışsınlar, yerlerinde mutlu olsunlar. Tarımda mutlu olmak sadece kazanç değildir. Yorgunsunuzdur. Akşam eve geldiğinizde sıcak bir duş sizin hakkınızdır. Sıcak bir yatak sizin hakkınızdır. Bu insanlara verin bunları. Vermeye, vermeye, vermeye. Bir de tabii tarım da bizi bekleyen başka bir sıkıntı daha. Özellikle bu iktidar zamanında sadece tarım değil, ticarette de böyle pazarları belli marketlere terk etti. Tarım arazilerinde hem ciddi bir yabancılaşma, adı Türk gibi görünse de, hem tarım arazilerinin kaybı, bunlar ciddi sıkıntılarımız.
Maalesef geçen hafta 14 Mayıs Çiftçiler Günü'ydü. Dünya Çiftçiler Günü. Çiftçi ağlayarak girdi diyebiliriz bugüne. Ve çiftçinin çocukları da artık ekmek biçmek, hayvanlar beslemek gibi bu işi yapmak istemiyorlar. Esas sorunlardan biri de bu.
Yani biraz önce aslında bak, burası çok önemli. Neden yapmak istemiyorlar? Yani tarlada çalışmayan, bu Haziran'ın, Temmuz'un, Ağustos'un sıcağını yemeyen, bu don olayında benim ürünüm ne olacağın cevabını aramayanlar bunu bilmez.
Kazanamayacaklarını düşünüyorlar. Evet. Evet.
Şimdi siz köye okul götürmüyorsunuz. Siz köyün yollarını asfalt yapmıyorsunuz. Köyde yaşam standartlarını yükseltmiyorsunuz. Dolayısıyla köylüyü başka bir şeye muhtaç duruma bırakıyorsunuz. Şimdi hangi köyümüzün yıllardır konuşulur köy okulları açılsın diye. Neden açmıyoruz? Sebep ne? Bu sorunun cevabını veren var mı? Evet, birisi bize dedi ki taşımalı sistem, yani Özal zihniyetiyle düşünürsek mantıklı.
İki öğretmen verip üç çocukla uğraştıracağımıza o üç çocuğu getirelim. Bütün köyleri toplayalım. Ama öyle mi oldu sonuç?
Olmadı.
Öyle olmadı. Yani biraz önce özetini yaptık. Yeni bir yaşam alanı aramaya. Çünkü bir kültürü terk ediyorsunuz. O kültürü terk ettiğinizde yeni kültürlere adapte olmak o kadar zor bir iş ki. Allah kimseye bunu yaşatmasın.
Büyükşehir'in tarıma katkıları var bildiğim kadarıyla. Yerelde tarımda çok önem veriyoruz. Özellikle Bayındır Süt Fabrikası yeniden işlemeye başladı. Sütler toplanıyor. Ödemiş'te yine aynı şekilde o fabrikada işliyor. Yine İzmarlar açıldı ve Tansaş mantığı tekrar tüm İzmir'e yayılacak gibi gözüküyor ve İzmar'da da halkın taze, günlük ve güvenilir bir şekilde alışveriş ve ucuza alışveriş yapması planlanıyor.
Evet. Alışveriş.
Çiftçiden alıp üretip ambalajlayıp sunuyor gibi bir mantık var. Biraz da bu yerelde tarıma destek neler var? Bunlardan bahsedelim.
Yani öncelikle Cemil Başkanımız tarıma çok ciddi bir önem atfediyor ve bu konuyu da yakından takip ediyor. Yani üreticinin her noktada desteklenmesi ki en son Dikili'de bir sulama, damlatma sulaması ki bu hem tarımda çağdaşlığı yakalamak hem de günümüzün ciddi sıkıntısı olan su kullanımını en tasarruflu hale getirmek. Onun haricinde gerek hayvancılıkta, gerek meyvecilikte, yani aklınıza mesela kestane üreticisinin çok ciddi sıkıntıları vardı. Sağ olsun Büyükşehir Tarım Daire Başkanlığımız bunları köylere gidip tek tek, yani incir sineklerine kadar uğraşan bir ekip var. Ve kırsalda yaşamı konforlu hale getirmek için onların nelerden faydalanabileceği, onların nelerden daha kolay gelir elde edebileceği noktasında mesela ciddi koyun dağıtımları ki ben özellikle Aziz Bey zamanında yapılan tarım arazilerinin yollarının asfaltlanması Türkiye'de bir çığır açmıştır ve bütün belediyelere örnek olmuştur. Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi bu manada çok büyük gayretleri var. İzmar dediğiniz İzmar hani Tansaş'a benzetiliyor ama Tansaş biraz daha market mantığıyla olan bir noktaydı. İzmar'ın özelliği şurada. Üretici ve tüketici. Bugün Türkiye'nin ana sorunlarından birisidir. Üretici diyor ki ben 5 liraya bunu satıyorum. Üretici diyor ki nasıl olur kardeşim? Tüketici diyor ki nasıl olur kardeşim ben 30 liraya alıyorum diyor. İşte İzmar bu ikisi arasında bir tampon, bir denge unsuru olma iddiasıyla ortaya çıkmış bir nokta. Ki Bayındır süt fabrikasından bahsettiniz. O kadar önemli bir işlevi var ki.
Şu an rehabilite edildi. Yeniden zamana uyduruldu. Çünkü bazı aksamlarda hakikaten ciddi sıkıntılar vardı. Özellikle Cemil Başkanım geldiğinden bu yana da bu konuyu yakından takip etti. Bizler de meclis üyeleri olarak Tarım Komisyonu'nda bu konuda daha önce bilgi birikimi, tecrübesi olan insanlar konuyu hep beraber yakından takip ettik. Fabrikanın kurulduğu bölge işte bu manada Küçük Hollanda diyebileceğimiz Ödemiş, Bayındır, Tire, Torbalı falan da var ama tabii bizim bu Kiraz, özellikle 4 ilçemiz Türkiye'de çok ciddi bir süt üretimine öncülük eden, değer yaratan bir bölgemizdir. Bu bölgede üretici, mesela şu anda süt üreticisi kana alıyor. İzmar fabrika vesilesiyle sütü alıyor. Bunu ama alanda, çünkü çocuklarımızın ciddi bir beslenme sorunu var. Bu süt kuzusu projesi de çok önemli.
Evet.
Bu sütün buraya kaynak olarak gönderilmesi, çocuklarımızın besinlerinin giderilmesi, temin edilmesi ve oradan zeki, aydın, çalışkan, kemiği, yani dişi, gözü, kulağı, bunların gelişme evrelerinde kaliteli beslenmeleri bu açısından çok önemli. Bunu yaptığınız zaman da zaten birçok sorunu yerinde bertaraf etmek. Yani bu manada Türkiye'nin model alabileceği ve ben iddia ediyorum ilerleyen zamanlarda İzmar aynı kent lokantaları gibi, çünkü vatandaş asgari ücretle ya da emekli ücretlerini hepimiz biliyoruz, bunları ayrı ayrı konuşmaya gerek yok. Bunlarla geçimi yakalayabilmesi ancak ekonomik seviyeleri, fiyatları biraz daha aşağı indirerekten bu olabilir. Bunu da bu şekilde tampon yerlerle, aparatlarla ancak vatandaşın istediği seviyeye getirirseniz bu dengeyi kurabilirsiniz. İzmar bu manada, hani Tansaş biraz daha klasik marketçilik yapıyordu. İzmar daha çok üretici ve tüketici arasında tampon bir işlev görerek üreticinin ürününü daha iyi değerlendirmesi, tüketicinin de hem kaliteli ürüne hem de daha ekonomik şartlarda alışveriş etmesine vesile olacak bir argüman.
Yani çiftçinin kazanmasını hedefliyoruz. Aradaki aracı kurumları çıkartarak daha uygun fiyatla alıp, hak ettiği fiyatla alıp uygun fiyatla da satıyoruz markette.
Yani mantık o. Tabii aracıyı hiçbir zaman çıkaramazsınız ama en aza indirgemek. Çünkü orada da bir sektör var. Oradan da geçinen, hayatını idame eden insanlar var. Ama bu korkunç boyutlara ulaşmaması Yani uçurumun artmaması, gelir adaletsizliğinin dengelenebilmesi ve içinden geçtiğimiz bu süreçte her türlü ekonomik koşulda zorlanan vatandaşa bir nebze de olsa, bakın İzmir'in asgari ücretli bir vatandaşın aylık cebine koyduğu rakam 2000 TL. Geçen gün kent lokantalarında oturdum. Orada ziyaret ettim. Kemalpaşa'da. Bizim de orada bir kent lokantamız var. Buyurun gelin bir gün siz de ağırlayalım inşallah. Son Mühür ailesi olarak. İlgimi çeken Balıkesirli bir tane toptancı firmasının elemanı. Tabii o da şoförlük yapıyor ve zor imkanlarla hayatını idame ediyor. Dedim ki ne kadar? Yani her geldiğimde burada yemek yiyorum diyor. 80 liraydı galiba Kemalpaşa'daki yemek ücretleri. Dışarıda ise 150 TL, yani en az rakamları konuşuyoruz, ya da 200 TL, o da bir tost artı yanında bir su ya da ayran. Ama orada 3 çeşit yemeğini ve tatlısını yiyebiliyor. Yani bunlar sosyal belediyecilik adına. İzmir bir de tabii şuna da ilerleyen zamanda benim de arzu ettiğim, inşallah Cemil Başkanımız zaten sıcak bakıyor. Bazen işte karpuz bolluğu duyarsınız, karpuzu yolun üstüne konulduğunu ya da domates.
Evet.
Bu noktalarda da işlevselliğini tabii bu şubelerin artmasıyla alakalı ara sokaklarda olabilecek, yani pazarı ona buna teslim etmeden, hani 1 liralık ürünü 10 liraya sattırmadan vatandaşa buyurun kardeşim gelin buradan bu ürünü alabilirsiniz. Oradan 25 kuruş, burada 50 kuruş. Yani aradaki nakliyeyi temin ettiğiniz zaman çok hızlı bir tampon olacak. Ben çok inanıyorum İzmarlara.
İnşallah tarımda bizim çıkış noktamız olduğunu söylemiştim. Ege bölgesi, İzmir özelinde de tarımda önemli bir potansiyelimiz var. Hem ulusal hükümet bazında hem de yerelde yeterince destek almadığı söyleniyordu ama yerelde bu açık kapatıldı. Geçmişte de Tunç Başkan ve Aziz Başkan döneminden gelen bir gelenekti. Cemil Başkan biraz daha çıtayı yükseğe çıkartmaya çalışıyor bu süreçte.
Her başkanımızın katkısı var.
İnşallah. Evet, tabii.
Yani İzmir bu manada, İzmirli üretici, İzmirli tarımcı bu manada çok şanslı. Yani bir de tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin oklarından biri de halkçılık. Halkın sorunlarına alakasız olmanız <clears throat> ya da onun başına gelebilecekleri öngörüp onun için çözümler üretmemeniz mümkün değil.
Sizi bulmuşken